Hoş geldiniz.
Trakya'nın en eski festivallerinden olan Hayrabolu Ayçiçeği Festivali'nin bugün 32.sini düzenliyoruz. Kadim bir tarihe sahip olan Hayrabolu'muz sadece tarım ürünleri ve tarım sanayinde değil, tarihi ve kültürüyle de Türkiye'de farklı bir yere sahiptir. Bu sene 32. Ayçiçeği Festivali'nde çok eğleneceğiz ama sadece eğlenceden ibaret olan bir festival değil, her yönüyle, kültürüyle, Hayrabolu'nun tanıtımıyla her şekilde, en iyi şekilde elimizden geleni yapmaya çalıştığımız bir festival olacak. Bu festivalin en önemli yanı çevre il ve ilçelerden on binlerce hemşerimizin Hayrabolu'ya gelmesi, Hayrabolu ekonomimizi de aynı zamanda canlandırmaktır. Yine bu festivalin en önem verdiğimiz bir özelliği bir çiftçi kenti olan Hayrabolu'da çiftçilerimizi bilgilendirecek, tarımdaki son gelişmelerden haberdar edecek etkinliklerin düzenlenmesidir.